Evet, herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet, kampa gidiyoruz. Şanslı da binecek yer arıyor şu an. Oğlum şu an yer yok maalesef.
Bak sadece bu kadar.
Yerimiz yok bugün. Başka zaman, tamam. Evet Esra, bin gidelim.
Evet, şimdi bugün çok sıcak. Denize açılacağız. Güzel bir koy bulacağız ve kamp yapacağız.
Evet. Oğlumuz da geldi.
Evet, Mert geldi. Mert.
Merhaba.
Hadi gidelim. Daha doğru söylüyormuş.
<laughs> Yer yok oğlum, yer yok. Gel serbest. Şanslı. Ev sana emanet. Tamam mı oğlum? Aferin benim oğluma ya. Yakışıklı benim oğlum. Evet. Şanslı Lodi'nin maması. Bunları da komşuya bırakacağız.
Hangi komşuya bırakacağım?
Mehmet abi.
Çok güzel bir mağara bulduk. Girebilir miyiz acaba içine doğru?
Gireriz. Bakalım mı? Hı?
Oda oda baksana, iki oda gibi. Ha, içeri doğru gidiyor. Güzel ya. Daha da dalgalar oymaya devam ediyor. İleri doğru gidiyor.
Hı.
Arkaya bak, arkaya bak.
Dalayım mı burada? Hı?
Şu ileride çok güzel bir koy var. Oraya gideceğiz. Onun yan tarafı da yine kayalık. O kayalıklarda balık tutmaya çalışacağız. Evet, muhteşem bir koya geldik. Gördüğünüz gibi yanında kayalıklar var. Balık tutacağımız kayalıklar burası. Tarık burada dalış yapacak.
Şunun etrafı.
Bunun etrafında dalacaksın.
Ha, evet.
Hadi bakalım. Evet, koy da harika. Bak bu taraf gölge Tarık. Oraya yerleşelim. Bu yine cam gibi.
Ama motor önemli. Parçalıyor bakıyor. Var mı sinek? Bunlar bizde gelen sinekler.
Evet, çok güzel bir koy. Tabii buralar daha uzak olduğu için, insan olmadığı için bir nevi temiz kalmış. Tek tük çöp var mı?
Yine de vardı. Tabii onları da dalgalar getirmiştir büyük ihtimalle. Bu tarafa doğru gidelim. Evet, burası gölge. Buraya yerleşeceğiz. Evet, Tarık Kaptan taşıyor.
Yanıyor, yanıyor.
Yanıyor, çok sıcak. Evet, yine tüpümüz yanımızda. Yaz boyu orman yangınları çok fazla riski olduğu için asla ateş yakmıyoruz. Yakılmasın diye de her seferinde uyarıyoruz. Tüpümüz yanımızda. Ne pişirirsek tüpümüzde pişireceğiz. Lütfen kimse de yakmasın. Çünkü ateşin kontrolünü sağlayamayabiliriz. Ufacık bir sıçramada bile çok büyük tehlikelere yol açabiliyor.
Evet, bir yerleşelim nasıl?
Bu balık istilacı bir tür arkadaşlar. Diğer balıkların yumurtalarıyla besleniyor. Ve bu balığı avlayabilen başka bir balık olmadığı için çok hızlı bir şekilde çoğalıyor. Ve acayip zehirli bir balık. O yüzden bunların avlanması gerekiyor. Çok güzel bir balık ama çok zararlı arkadaşlar. Yani istilacı bir tür. Evet, çıkardık. Sonunda. Ve sepette. Şu an.
Oo, 3 tane aslan balığı var Tarık. 3 mü? 3.
3 tane. Ayaklarım yandı.
Harika.
Bu aslan balığı dünyanın en zehirli balığı değil mi?
Evet. Dünyanın en zehirli balıklarından bir tanesi.
Evet.
En zehirli demeyelim de.
En zehirli balıklarından bir tanesi. Ancak doğru temizlenip yenilebiliyor. İnanılmaz lezzetli bir balık. Daha önce biz yedik. Ve bu balığın avlanmasını özellikle tavsiye ediyorlar. Çünkü denizdeki, evet, istilacı bir tür ve denizdeki diğer canlılara zarar veriyor.
İstilacı.
Aynı balon balığı gibi. Ama bu yenilebiliyor. Balon balığı yenmiyor. Şu gördüğünüz dikenleri de, diken uçları da zehirli. Evet, şimdi temizlerken de yine gösterelim nasıl temizleyeceğiz.
Yok ki burada ya.
Evet. Tarık, eşyalar için gölgelik yaptık buraya, gördün mü? Ha. <laughs> Evet, küreklerimiz işe yaradı.
Büyüklerden mi yaptınız?
<laughs> Arka tarafına eşyaları koyduk. Çünkü buzdolabımız ve diğer işte tüp vesaire güneş altında kalmasın diye.
Evet. Güzel olmuş.
Evet.
Arkadaşlar bunun şu yüzgeçleri, şu iğneleri var ya, inanılmaz zehirli. Yani elinize falan battığı zaman direkt hastaneye. Bir an önce hastaneye yetişmeniz gerekiyor. Çünkü sonu çok kötü olabilir. Ama tabii çok lezzetli bir balık. Harika bir lezzeti var. Şu şekilde temizlediğiniz zaman bir tehlikesi kalmıyor.
Biraz zahmetli ama tabii çok lezzetli olduğu için değiyor zahmetine. Benim çok sevdiğim bir balık.
Çok güzel bir kamp oldu. Çok keyifli vakit geçirdik. Böyle güzel koyları gezip paylaşmaya devam edeceğiz. Videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz, çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.